Sonuncu Leon için, Leon, efsanevi Leon için şu an karşıda. Onun için son oyun. Bakalım nasıl geçecek arkadaşlar. Bunlar biraz zorlu rakibe benziyor. Şöyle pas verdik. Şöyle bir vuruyoruz. Hadi bakalım. Hadi. Hadi gol. İlk golümüz tamam. Tamam. Hadi bakalım ikinci gol de gelecek. Hadi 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 hadi. Bas bas bastır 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 bastır. Bas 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 bas. Şöyle bir aksesuar bastık. Hadi. Ve gol. Sonuncu Leon geliyor şimdi arkadaşlar. <clears throat> Bu ne lan? Oyun takıldı ya. Aha geldi. <clears throat> Bakıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şu an bakın buraya. Şu an şunu yapıyoruz. Ve efsanevi Leon gelmiş bulunmaktadır. Şu güzelliğe bak be. Mükemmel. İnşallah beğenmişsinizdir. Hadi bay bay.